Ah. Ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Tekrardan yarım. Roblox kartı. Roblox video kaybettik ne? Roblox videosuyla karşınızdayım. Ezan okunuyor, o yüzden ezandan sonra görüşürüz. Hem de açılmış oldu. İh.
Kimin o video?
Ben.
Berat'ın. The slow.
Aa, sosis gibi oldu suratı benim, sosis gibi.
Oh.
Ne?
Berat'ın mı bu?
Evet.
Evet.
Berat'ın değil o.
Benim.
Berat'ın.
Oha, o kadar izlenmiş lan öyle.
Evet. Bu adını minnoş kardeşim.
Bak videoyu
Kaç beğeni var?
beğeni bilmiyorum.
Beğenisi 31.
Bayağı izlenmiş ama.
31 beğeni almış. Videoda şu.
Sosisli, sosisli.
Aslında güzel şeyler çekip atsa tutulur kanalı da, çocuk kanalı.
Ama o kadar da güzel değil. Değişik çekmiş ama çok beğeni almış.
Değil mi? Kanal şey yapsa, güzel videolar çekse tutulur videoları.
Orası baba bize hiç sor.
Abla sen niye dondun?
Bu.
Oha, izlenmiş lan o.
De.
Lan.
Bana ne, bana ne, izlemeyeceğiz onu.
Ye evim, evim, yuvam, sıcacık yuvam, sıcacık, sıcacık.
Manyak gibi izlenmiş.
Ben de sana yarın ben yumurta pişirttireyim. Kendim pişir, çek atayım.
Yumurtayı nasıl pişireceğim?
Ben sana tarif edeceğim.
Anne ben de çekip atacağım.
Güzel şeyler çekseniz aslında tutulur kanalınız sizin. Çocuk kanalları çok tutuluyor.
Anne.
Ne tutunca ne oluyor?
YouTube kanalın büyüdü müydü para kazanıyor oradan.
Evet.
Anne bak, bu saçma sapan videoya bak.
Heh.
2 milyon bir izlenme almış, görüntülenme. Videonun saçmalığına bak.
Aa, kaleye bak yine ben.
Şimdi ben sırayla söyleyeceğim, siz çıkacaksınız, tamam mı?
Kanalının büyüklüğüne göre para kazanıyor.
Bu videolar da mı böyle beğeni olur?
Abdülhamit, tamam mı?
Baksana saçma sapan video.
Hadi. Sen oyna Abdülhamit, sen oyna. Sen oyna Abdülhamit, sen oyna.
Bak anne.
Sen oyna Hatice, sen oyna.
Hem YouTuber
Bak anne.
Sen oyna Hatice, sen
oluyor hem de para kazanıyor.
Göç sallıyorlar.
oyna. Sen oyna Zümra, sen oyna.
Baksana.
Onlara da annesi açmış işte o kanalı.
Sen oyna Zümra, sen oyna.
Kaydırak.
Sen oyna Emine Naz, sen oyna.
Ulan televizyona bakarken kendi kendime bahçeye girmiştim.
Sen oyna Emine Naz, sen oyna. Sen oyna Hatice, sen oyna.
Göç
E ben buradan nasıl çıkacağım?
Sen oyna Zümra, sen oyna.
sallıyorlar ya.
Ana adamın bahçesinden çık.
Saçma sapan video bu. Kaç beğeni almış?
Ama Berat'ın o videosu çok güzel izlenmiş. Ha.
31 tane de beğeni almış.
Güzel şeyler çekse aslında çok tutulur yani.
Tabela ev resmen.
Şimdi baba bize hiç sorun değil.
O ne lan? %100 artı koydum.
Ne günde bir tane video çek, 10 tane video atma.
Hadi bir tane çek.
Bir videonun izlenme para kazanıyorlar. Oradan nereden bakarsan 2-3 milyar kazanan bile var.
Ne?
Bana bak. Bir video açtım, izlersin. İzlesin.
Daha fazla bile kazanıyorlar.
Annesinin oğlusu, annesinin biricik kuzusu, cennetimin ilk kokusu.
Ah. Evime giyip sıcacık uyuyacağım.
Berat'ın ağzını.
Ne o?
Son değil. Berat alacaksınız ama.
Kapıdan ben neden çıkıyorum kapısı?
Bebek şarkısını açtım. Yanlışlıkla.
Kapım kilitli lan değil mi lan? İçinden hiç kimse girmez.
Hani böyle videolar beğeni alıyor mu bak?
Neymiş? Sıfır alıyormuşum. Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş? Sınıfta kalırmışım. Neymiş? Ya hocam ya. Kazık sorularla bizi yoruyorsun. Sınavda hep anamızı ağlatıyorsun. Sürekli neden bize sıfır veriyorsun?
Yes.
Çok acımasızsın, bunu biliyorsun. Biz düşük alınca hep gülüyorsun. Biliyorum bundan zevk alıyorsun. Sınıfta bırakınca ayıp ediyorsun. Çok acımasızsın, bunu biliyorsun.
Oh. Mis gibi atam şurada ya.
Berat'ın oğlunu hadi falan.
Sıcaklık daima başlatan.
Berat atacaksın biliyorsun.
Ev canım sıkılıyor ama telefon kurcalasım o telefon.
Ya anne.
Ya telefon değil de tablet oynayacağım. Ya bu ne ya, ben tablet canım tablet oynamak tablet. Tablet. Heh, tablet burada. Heh, tablet. Tablet kurcalayacağım. Şöyle oyunlara gireyim. Çu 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 çu. Çiku çiku. Çiku çiku çiku. Şöyle yakışıklı gibi fotoğraf çekelim. Çiku çiku çiku.
Gerizekalı dostlarım.
Çu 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 çu. Kurcalama çu çu çu. PUBG Mobile çu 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 çu. Dün çu çu çu.
Dostlarım
Çu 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 çu.
Kızım siz bunu niye yemediniz?
Ya çu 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 çu.
Ya unuttunuz değil mi?
Beslenme koyacaktık annem koymadı.
Çu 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 çu.
Geçti de o. Geç lan bu tarafa. Bu tarafa geç.
Ay ben burada.
Karnım aç benim ya şunu yiyeyim biraz.
Ben burada oturacağım.
Kalk.
Bana ne vereceksin?
Çu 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 çu.
Git çatal al gel. Berat kaç.
Ay burada otur.
Ben elle yeniliyor bir kere.
Çu çu dur bir dakika.
Ben çatal vereyim. Berat sen bu tarafa geç ya. Hadi ben orada oturamıyorum. Geç.
Niye?
Hadi oğlum benim.
Evet, sorular bizi yoruyorsun ya.
Hadi oğlum benim.
Öğretmenim bir daha bizi yormasın.
Geç lan. O ne biçim oturuş? Geç lan.
Sana ne?
Yavaş yavaş.
Ah. Neyse ben artık uyumam.
Dur dur bir dakika. Dur dur Bir dakika kızım. Dolaba niye koydunuz bunu?
Ben koymadım.
Ya uyuyasım yok ya. Sabah mı oluyor? Abi daha gece ya. Neyse uyuyayım. Ya. Üf, bir fotoğraf çekelim de YouTube atayım ya. Çabuk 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 çabuk. Ah. Mis gibi fotoğrafımı çekelim. Herkese paylaşacağım bunu. Çuf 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 çuf. Biraz da PUBG Mobile. Çuf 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 çuf. Didin. Lan öğretmenim mesaj attı. Okula gelin mi? Lan gece gece okula mı gelin? Saçmalık ya. Neyse gideyim. Öğretmen benim ağzıma atacak burası.
Ama yavaş ya. Kaç tane?
Koş koş koş, öğretmen benim ağzıma edecek.
Kimde bunun kumandası ya?
Dedin.
Evet kız kapatıyorum ha.
Eğer telefon doğru.
Ben de orada.
Gelirsen.
Kız çabuk.
Telefon oradan.
Kız kapatma kız.
Gebertirim. Sizi gebertirim var ya.
Gerizekalı. Ben senin kaçıncı?
Sana ne ya? Açım yiyorum işte, karnım aç.
Tamam. Tamam ya.
Bizim suluğumuz nerede? Onunla mı götürüyorsun çantayı suluğu? Niye?
Ne?
Öğretmen benim ağzıma alacak, hemen okula gitmem gerek. Ne? Abi cool. Ne? Allah, herkes gelmiş la okula. Arabalar var. Bana niye ayrımcılık la bu? Kapat şu tableti ya, bu ne? Bu ne? Ne yazmışlar tahtaya? Matematik sınav.
Ne?
Sınav mı? La buraya böyle yazılmaz ki. Şöyle yazılır. Aa böyle yazılır. Asittir nerede? He? Böyle yazılır. Öyle yazılmaz. Hadi gelin de gözünle görelim. Dur. Teacher. Student.
İnternet açmadım. Normal.
Şöyle bir otur.
Student.
Telefonum açtı bakalım.
Bu benim dolabım. Aa, artık bu benim dolabım oldu.
Bir susalım.
Yeşil kitap.
Radyoyu tamir edelim. Olur mu oğlum?
Aa, Allah kitap geldi. Çocuğum geç kaldı, sınıfa geç. Ding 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 tıkı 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 tıkı. Dın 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 tıkı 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 tıkı.
Bu ne lan?
Ha yere sınav yazmışsınız ya, ben öğretmenim bekle. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oraya galiba.
Hoşçakalın.
Bırakma, bırakma.
Hoşçakalın.